Ölenin yüzüne bakmak caiz midir? Ölünün yüzüne bakılır kardeşlerim. Yani yakınları, arkadaşları tabii bir erkeğin yüzünü açıp bakabilirler. Eğer olumsuz bir tesir onlarda olmayacaksa, psikolojilerini olumsuz etkilemeyecekse açıp bakabilirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cabir bin Abdullah diyor ki babam yüzünü açıyor, bakıyor, ağlıyordum. Beni nehyettiler bundan. Efendimiz aleyhisselam geldi. O ise baktı, gördü, nehyetmedi. Resulullah aleyhisselam Osman bin Maz'un süt kardeşi vefat edince geldi, kefenini açtı, yüzüne baktı, hatta yüzünü öptü. Araplar buna devam ediyorlar ama bizde böyle bir adet yok. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem süt kardeşi vefat edince hem kefenini açtı, baktı hem de öptü. Yine Resulullah aleyhisselam ahirete irtihal edince Ebu Bekir radıyallahu anh geldi. Peygamber aleyhisselam yüzünü açtı, yüzüne baktı. Efendimiz aleyhisselamı gözlerinin arasından öptü Ebu Bekir radıyallahu anh. Bunlar gösteriyor ki bir alim, salih bir insan vefat etti. Onun yüzü açılır, yüzüne bakılır mı? Bakılır. Efendimiz aleyhisselam açtı baktı. Sahabe-i kiram da buna devam ettiler. Caizdir kardeşler.